Selam.
Ne kadar enerjiksin ya. Bak bir şey söyleyeyim ben.
Aslında enerjik olmamam gerekiyor. Bir saattir bekliyorum çünkü arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten.
Olsun.
Ben biraz geç kaldım.
Sağlık olsun. Saat 1'de mi buluşuyoruz? Dedi ki yok 12'dir, 12 12 dedi. Ve saat ben 12'de buradaydım.
Ama neden biliyor musun? Ben heyecandan uyuyamadım.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni influencer'ımız. Çok güzel bir yere geldik.
Engel
Arkadaşlar, Sevgi'ye tavla öğretmeye geldim. Yanımızda hakemimiz de var.
Ama bence benim ses tonumda bir şey var. Kedileri çekiyoruz değil mi?
Cidden ya, her gittiğin yere kediler geliyor. Şu kafenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Soba falan var. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Çok güzel bir mekan. Buraya koyduğum zaman bu şekilde. Sen mesela buraya ikisine gelemiyorsun ya. Benim buradaki bu kapıların kapalı olur.
Hiç anlamadım.
Tamam, boş ver.
Dua et, sonra çekelim. Dua etmiyorum ya. Nefes alıp veriyoruz. Nefeste bütün iyilikleri, güzellikleri, iyi niyetlerinizi içinize çekiyorsunuz. Verdiğiniz nefeste de olumsuzlukları, sizi aşağıya çekenleri, hayatınızı zorlayanları verdiğiniz sizden gittiğini görüyorsunuz. Hadi 1, 2, 3. Nefes al. Ver.
Can I say? I can say success.
I made a visual board. I put it on my phone wallpaper. I have to do something to achieve that dreams.
Beginning of the year I made it too, but I forget Where is it now.
Yes, me too.
<laughs> Important to have friends like in that situation.
Yes, when I lost my motivation and we are the same class, and sometimes I don't do my homeworks. <laughs> She mad at me, why are you like that?
Killed me by a gift.
I give you a tantuni.
I hope your friendship lasts forever.
I hope. Hello. Ay ne güzel güneş geldi. Şimdi Sena geliyor bize. Ve ben Sena'yı almaya gidiyorum. Tabii onu almaya gitmeden önce ilk önce markete uğramam lazım. Birkaç abur cubur bir şey almam lazım. Mükemmel bir arkadaşım. Şimdi Sena ya da durağa kadar almaya gidiyorum. Mükemmel bir misafirperverlik değil mi bu? Birazcık kendimi <laughs> övmek istedim. Sabah sabah.
Sonra çünkü bir takım vloglarımdan ötürü insanlar benim kötü bir ev sahibesi olduğumu düşünüyorlar. Vallahi değilim ya, vallahi değilim. Neyse şimdi ben bir Sena'ya gideyim alayım. Sonra zaten bugün de vloglamayı düşünüyorum. Çünkü bizim Sena'yla en sevdiğimiz şey <laughs> herpokologluk yapmak. <laughs> Yine video çekeceğiz. Öyle. Hadi bakalım.
Sesime kötü değil dedi bu arada şu an.
Sesi kötü değil.
Ay çok kötü.
Hadi eve geçelim.
Yapıyorum, evet.
Allah aşkına ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum.
Ne yemeği yapıyorsun evde, annenin evinde sen Allah aşkına sen ne yemeği yapıyorsun?
Yapıyorum bazen ya. Vallahi.
Hiç inanmadım.
Pilav. Salata yemin ederim.
Salata yemek değil.
Benim için yemek bu arada. Çok severim.
Ya işte bu yeni nesil, bu yeni kuşak neymiş işte salataymış. Ondan sonra neymiş yulafmış.
Of.
<laughs>
Var ya kahvaltım artık
Bir kahvaltı hazırlıyorum. Ne var içinde? Yulaf var, işte blueberry var, strawberry var. Bak kahvaltı hazırladım.
öyle bu arada şu anda.
Yoğurt var içinde. Ne o? Meyve tabağı.
Bu arada o kadar basit ki. Bak yulaf, chia, bal, süt. Bu kadar.
Evet işte ben bundan bahsediyorum.
Ama çok iyi.
Sonra gelip burada kahvaltı hazır. Nerede o mıhlamalar? Nerede o kuymaklar?
Onu anlam yapıyor. Onu ben yapamam ya. Kasamam o kadar.
O zaman buraya gelip benim annemin yanında ben yemek yapıyorum demeyeceksin. Beni burada <laughs> zor duruma sokmayacaksın.
Ben o kadar zor yapamıyorum.
<laughs>
Hamur işine falan giremem bu arada. Bizim annelerimize bırakacağız. Çünkü benim devam ettiremiyorum yani. Ben sarma saramıyorum mesela. Ece yapınca ne yapıyordunuz?
Aa, ben sarma sararım. Anne bak ben sarma sarabiliyorum. Değil mi? Ben sana hasta diye gittim. Gittim bitki çayı aldım.
Çok iyi bu kız ya.
Ya ben gerçekten ya ben mükemmel bir arkadaşım ya. Vallahi billahi.
Vallahi çok tatlısın.
Ha, teşekkür ederim.
Ben çok severim bunu bu arada.
Evet o çok seviyor diye bundan aldım zaten.
Çok severim.
Yoksa ben daha önce hiç denememiştim ananaslı yeşil çay. Sena seviyor diye aldım.
Böyle Damla'yı izledin mi?
İzledim, Adil Yıldırım izledim. Bir de bir kişi daha geldi.
Şimdi blok geldi blok.
Ha, bir de onu izledim yarısına kadar. Ebo'yu izlemedim.
Ben tam izlemedim bu arada ama eğlenceli.
Ne zaman geldi ya o?
Dün
Ha, dün.
Çakal.
Şaka mıymış favori eksi?
Zaten Çakalların canlı yayında, tamam mı? İşte Damla şey yapmış böyle. İşte favori eksimle video şey yapacağız falan diye.
Böyle.
Sonra Çakal da böyle yapıyor. Diyor ki favori eksi yani benimdir herhalde diyor. Benim de favori eksim Damla yapıyor böyle.
<laughs> Oğlum. Düşünsene favori eksin çakalmış.
Olmaz yani.
Ay, çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Çok güzel.
Ananas kokuyor. Favori eksi çakalmış Damla'nın. Damla'nın favori eksi tatlıcı olması lazım. O tatlıcıyı bırakmayacaktı.
Ama bunu söyleyemez.
Bunu söyleyemez, yemez.
Evli çünkü.
Evlendi mi? Abi ya. Damla kaçırdı. Gül gibi çocuğu.
Belki de çocuk kaçırmıştır. Acaba onlar niye ayrılmıştı ki?
Yok. Ben Damla'nın şımarıklığından dolayı. Ben bak neden biliyor musun? Damla birazcık daha sosyal bir kız. O birazcık daha oturaklı, daha olgun. Bence o yüzden Damla birazcık daha şımarmak istedi.
O zamanki Damla için olabilir bu arada. Çünkü şu an bayağı evcimen Damla.
Damla birazcık daha işte klaba gidelim, takılalım. İşte aman sabahlar olmasın. Hadi içelim, dağıtalım.
O zaman da öyle değilmiş gibi sanki bu arada.
Yok ya öyleydi.
Biliyorum.
Damla o zamanlar evet. Ve bence bu yüzden ayrıldılar.
Ama ben hiç bilmiyorum. Bence tam Damla'nın büyüme evresinde olduğu için orada bir uyum sağlayamazlar.
Bence şu anda Damla çok pişman olduğunu ben düşünüyorum. Bence.
Oğlum kaç sene geçmiş ya. Bence artık tatlıcıyı
Ben sanmıyorum. Çok güzel bir ilişkileri vardı ve hani Damla o zaman hani gerçekten bir ilişkisi vardı, anladın mı? Sonrakilerin hepsi böyle fasafisoydu yani. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence onun tadını unutmamıştır. Ya bence unutulmaz ya.
bir şey demişti Blog'un videosunda, yani blog olan videoda. Hani en son aşık oldum da herhalde senin yaşlarındaydım falan dedi yani. Blog da 22 yaşında bu arada.
Gördün mü?
Sen diyorsun bu perde mor. Ben diyorum mosmor perde.
Yok abi yok yok. Ay Blok 22 yaşındaymış. Nilsu 26 yaşındaymış.
Cidden.
Evet.
Bu erkeklerin büyük sevdası. <coughs> Cidden. Ne alaka ya?
Ben Blok 3'ü bu arada 30 yaşında falan zannediyordum.
Yuh.
Vallahi çok büyük zannediyordum. Hani 27 falandır yani. Hadi 30 olmasa da. Yani 22 olacağı asla aklıma gelmezdi benim.
Büyük duruyordu bu arada cidden.
Çok büyük duruyor.
Ama hiç öyle değilmiş. Ama 22 olmasa ben de bayağı şaşırdım bu arada.
Çok şaşırdım. Sena sen nasıl içiyordun? Sade mi?
Evet. O kızla o çocuk hala birlikte mi?
Evet.
Vay anasını be.
Fena.
Hı?
Siz geç kaldınız diyor.
Neyde geç kaldık? Ha, sevgililikte mi? Ya daha 20'lerimizin başındayız.
<laughs> Bütün motivasyon daha 20'lerimizin başındayız.
Aynen. Daha vaktimiz var yani. Daha kendimizi yeni tanıyoruz ya bir de.
Doğru.
Doğru. Yani daha kendimizi yeni tanıyoruz. Birini tanımak.
Arkadaşlar bakın.
Double shot Türk kahvesi içmiyorsanız Türk kahvesi seviyorum demeyin.
Bu cidden çok büyük ya.
Hı?
Çok büyük cidden.
Çok büyük ve biz her gün bu fincanla Türk kahvesi içeriz.
Kaç tane? Bir kere mi içiyorsun?
Bir tane içiyoruz bir kere.
Günde bir kere.
Leblebinin kokusu çok güzel bir şey. Ama tadı
Düz. Saman gibi bir şey bu arada.
evet. Ama leblebinin bak kokusunu aldığında diyorsun ki canım çekti, bunu yemek istiyorum diyorsun.
Sen çikolatalı leblebi yedin mi hiç?
Aa bak o çok güzel. O çok güzel.
Çikolatalı falan.
O çok güzel. Hadi Yıldırım diyor ki kadının prime dönemi 35-50 arası.
Neden böyle diyor peki?
20'lerde kendini keşfediyormuşsun. 35'e doğru artık ne isteyip ne istemediğini biliyormuşsun 30'larda falan. Kendi karakterin oturuyormuş. 35'ten sonra da artık işte 50'ye kadar prime'sın diyor.
Ama cidden bu arada 20'li yaşlar için böyle hayatımızın işte en kötü savrulduğunuz dönemleri falan diyorlar genelde. Gerçek 30'lu yaşlarda başlıyor diyorlar.
Ama ben prime dönemin 35-50 olduğunu düşünmüyorum ya.
Yaşamadık bilemeyiz ama ben de sanki yani bilmiyorum.
Bilmiyorum yani ben duyduğumda şaşırdım. Mesela kadının prime dönemi 35-50. Ne yaşlandım ki? 35 ne?
Doğru bu arada 35 ne yani? 35 belki kariyerde yükselme şeyi olabilir.
35 çok fazla. Kariyerde prime dönemi olabilir ama bence daha böyle prime dönemi 25-30 bence.
25-30 değil de 30-35 olabilir. Bak 35'ten sonrası değil de 30-35.
O zaman 25-35. 25-35'te anlaşalım.
28-35 ya. 28-35. 25 de hala küçük.
Tamam, 28-35 mantıklı geldi.
28-35. Evet hani çünkü 28'de de insanlar biraz ciddileşip hem evlilik şeyine giriyor ya. Erkeklerin mi? Erkeklerin her yaş prime dönemi onlar için bence bu arada.
<laughs> Bence hiçbir yaş prime dönemi değil onların.
Onlar öyle hissediyor yani.
Ay ben bunu yapsam ya burada dikileceğimi.
Evet, evet. Multitask yani. Ben tam multitask insanıyım bu arada ama o da şundan dolayı, dikkat dağınıklığından dolayı bence aynı şeyi, aynı birkaç şeyi aynı anda yapabiliyorum.
Bence kadınlar genel olarak böyle zaten. Bence hepimizin böyle bir özelliği var. Çünkü öbür türlü nasıl bir ev geçindirebilirsin ki?
Evet bu arada. Ben ama hiç katılmıyorum ya. Yok yok.
<laughs> Neye katılmıyorsun?
Erkek de dahil olmayacak o şeye zaten bir evliliğe giremeyiz yani. Ben çoğu yükü kendi hissetmemeliyim.
Söyle ama genel olarak hani bir erkeğin kapasitesi bence o kadar yüksek değil. Ya çok böyle cinsiyetçilik gibi yapmak istemiyorum. Çok böyle aşağılıyor gibi yapmak istemiyorum ama ya bu bir gerçek değil midir ya? Hani kadınlar bence bunlara daha evet yani daha yatkın.
Bir kadın aklı lazım illa bir yerde.
Ya ben mesela şey ne bileyim işte bir erkek arkadaşımla falan konuşuyorum, tamam mı? Hani bana mesela Ya çok düz bakıyor, çok normal bakıyor. Okey, bunu nasıl anlamadın? Hani gayet anlaşılır bir şey söylüyorum aslında. Hani ve o şey tartışmayı mesela diğer kız arkadaşlarıma soruyorum. Hepsi diyor ki okey tam bunu demek istemişsin işte. Herkes anlıyor. Ama erkek olan arkadaşım anlamıyor. Diyor ki öyle mi demek istedin? Evet yani hani bunu o yol yok işte, o yol yok, anladın mı?
Hmm. Diğer dalları düşünmüyorlar. Aklına ilk gelen neyse onun anlamı odur.
Evet ama aslında çok da açık bir şey söylemiştim bana göre. Ki diğer kız arkadaşlarıma göre de herkes anladı. Hepimiz gayet tek de anladık. O birazcık zorlandı mesela.
O niye bu kadar zorlanmış ya? Şu an konuyu merak ettim.
Erkek. <laughs> Erkek yani. Klasik erkek.
Erkeklerden dedikodu almak bu arada dünyanın en zor şeyi.
Gerçekten çıldırıyorum ya.
Ben çıldırıyorum. Bir zaman sonra artık sormayı bırakıyorum bu arada. Çünkü hani okey tamam.
<laughs>
Bir gün öğrenirim inşallah falan yani.
Gerçekten kesinlikle.
Diyorum ki ne olmuş işte şu şu olmuş bu olmuş. Şu ne demiş?
<laughs> Sormadım ki.
Bilmiyorum onu. Sormuyorum. Bilmiyorum ki. Halletmişlerdir kendi aralarında.
Sormadım ki.
Okey falan filan. Bunu nasıl merak etmiyorsun?
Diyorum ki bunu sormadım mı? Diyor ki hiç merak etmedim ki. Nasıl merak etmezsin ya?
Niye bu kadar kafaları rahat işte bu yüzden.
<laughs>
Rahat yaşamayı seviyorlar. Kafalarında birden çok dönen düşünce olmasını sevmiyorlar.
Babam da öyle mesela. Bir şey soruyorum, ne bileyim ben diyor. Nasıl yani? Ne demek ne bileyim sen yani?
Ya onu direkt olarak ilgilendirmeyen bir şeyse cidden yoklar. Aslında çok da mantıklı bu arada. Yani. Onu direkt ilgilendirmiyorsa niye bu kadar bilgi sahibi olsun falan. Ekstra bilgi yani. Yani biz biraz daha konuşmayı sevdiğimiz için.
Biz aynı şeyleri de 50 kere konuşuyoruz zaten.
Hmm. Yoksa o aynı şeyi kim bilir kaç defa anlattık var ya birbirimize. Hala da anlatırım ya. O aynı coşkuyla ya.
Yemin ederim o kadar güzel bir şey ki kız olmak. Ya gerçekten çok güzel bir şey ya.
Cidden.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Hoşça kalın. Bugün bitti.
Bye bye.
Çok tadım kaçtı ya. 40 yılın başında gerçekten bir derse geleyim dedim. Hoca 15 dakika dersi işledi. Yani sadece ne yapacağız, ne edeceğiz falan bunu anlattı. Sonra öğleden sonraki ders iptal olmuş. Sonra yok, bu kadar. Yani sabahın saat 7'sinde uyanıp geldiğim ders gün bitti. Bu kadar. Tadım kaçtı. Şimdi eve geri gidiyorum. Uyumaya <laughs> devam edeceğim.